Ve Forza Horizon 4 eleyici videosuna hoş geldiniz efendim. Bakalım güzel başlayabileceğiz mi? Şanslı başlangıçların önemini biliyorsunuz tabii ki. Neredeyim ben? Şurada bir duman gördüm. Arkamızda bir adam var ama bayağı uzak sanırım. 4 Toyota Supra. Harika gerçekten. Bana layık gördüğü araba gerçekten harika. Yok mu be bir tane güzel bir şey? Yok galiba arkadaşlar. Kaçıyoruz. Kaçış modon. Hafif sollu gidelim. Aslında hafif sollu gitmenin de çok bir mantığı yok ama. Yine kaldık Tospa'yla. Oyun sağ olsun bize pek bir şey vermediği için. Şu dağ tepeye bir çıkalım. Belki güzel bir şey çıkar oradan. Dağ tepe düz gittim. Ama araba bulamadım. Abo dur, buraya girme, buraya girme. Burada duman vardır aslında ama tahminimce burayı buralarda doğan birileri almıştır. Lootlamıştır. Bakıyoruz, duman yok tabii ki. Aynen. 20 kişiymişiz bu arada. 1'i 4 oldu. Şu ana kadar çok yüksek level görmedim ama solda. Tabii durumlar her an değişebilir. Aslında aşağı nehirin şu geçişine gitmek daha mantıklı. Keşke ping atabilsek ya. Ford Raptor 17. Olmadı ya, o hoş olmadı. Şu sola bir geçebilirsem nehiri çok güzel olacak. Mükemmel yerden çıktım gerçekten ya. İstesem bu kadar iyi tutturamam bu arada. Şu tarafa geçmemiz lazım. Güzel. Tamamdır. İstediğim yere doğru gidiyorum. Alanda geliyor.
Tabi duman bulma ümidim pek yok. Tahmin edersiniz ki. Eyvah. Ben hiç oraya yaklaşmayacağım. Bana gelmesi daha iyi ya şu an. Görünmesene kardeşim. O beni gördü. Bırakın gelsin, bırakın. Gelecek misin? Gelmeyeceksin. Yani gelecekmiş gibi de yapıyor ama. Dur bakalım, bir kendimizi gösterelim şöyle. O kaç level bilmiyorum. 2 levelmiş. Umarım şuradan güzel bir şey çıkar da adamla en azından denk bir yarış olur. Aa, o pek hoş olmadı. Dur bakalım. Yani benimle yarışacak tabi ama bakalım. Ben onunla yarışana kadar en azından güzel bir duman bulabilirsem. Evet. <laughs> Evet, o şimdi biraz üzülecek o arkadaş. Birazcık bekleyelim.
Turn around when it is safe to do so.
Evet, şimdi bakalım ne olacak. Eyvah. Yanlışlıkla ESC bastım. Aslında aşağıdan gitmek daha mantıklı ama şu an mecburen biraz risk almam gerekiyor.
Calculating route.
Çünkü çok fazla uzatacağım yolu öbür türlü. Aynen. Yani hızımızı pek kullanamayacağımız bir yarış olacak ama yapacak bir şey yok. Hadi Audi. Seninle bir 9 oluruz, hadi oğlum. Evet, bazen kovalanırken, daha doğrusu kovalarken böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor. Adamı kovalarken bir anda adamın 8 level olmuş olma ihtimalini düşünmek gerekiyor.
Meters. Turn left.
Biraz fazla mı temkinli gidiyorum acaba diye bir düşündüm ama hop.
400 meters. Turn left.
Evet, burayı hızlı geçtiğimiz iyi oldu. Güzel.
400 meters.
Kritik şeyleri, kritik kısımları atladık.
You will arrive at your destination.
Şimdi sayı şey olarak, level olarak kritik levelleri atladık. Şu an güzel bir yol arabası verirse harita, çünkü tam ona göre. Böyle yola göre yani güzel yol. Şöyle birazcık güzel bir tenha bir yere geçer. Ama oyun ayıp. Yani bu yaptığın ayıptır. Bu yaptığın ayıptır oyun. Şöyle birazcık o zaman kullanalım bu şeyimizi. Evet. Umarım benim tarafıma verir. Güzel. Dağın arkasına verdi. İşte bu güzel olmamış olabilir. Ben bunu nereden gideceğini biliyorum. Yol benim arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak.
In 200 meters, turn sharp left.
Kim daha iyi sürerse o kazanır diye düşünüyorum şu an. Çünkü çok şey bir yarış.
Recalculating route.
Hadi bakalım. İnşallah doğru güzergah seçmişimdir. Burayı daha önce kullandık. Burayı biliyoruz. Burada yetkili bir abiyiz. Bakalım işimize yarayacak mı burası? Geç abi onu.
In 400 meters, turn sharp right.
Hop şuradan. Klasik ama çok kötü atladım. Çok kötü geçtik oradan. Umarım hızlı geçebilirim. Hadi oğlum. Hadi araba.
In 400 meters, turn right.
Çok kritik bir yarış olacak. Evet, yine saçma bir yerde bitiyor tabii ki.
Turn right.
Ama yine benzer senaryolar, benzer işler. Güzel abi. Yine biz doğru yolumuzu seçtik. Bildiğimiz yol her zaman en iyi yoldur bizim için. Çünkü bilmediğimiz yoldan gidersek gördüğünüz üzere tehlikeli şeyler olabiliyor ve 10 levelimiz olduk. Şimdi aslında yarışmamıza gerek yok. Ama kendimi riskli hissettiğim zaman tabii ki yarışacağım. Yani bana yarışmaya geleceklerini anladığım zaman ve şöyle bir şey yapacağım. Mümkün olunca safe oynamak için bu dağın arkasına, şuradaki yolun ucuna gideceğim. Çünkü şu an için en mantıklı o. Bu arabayı değiştirmek güzel olur aslında ama ona zorlamayacağım şu an için.
Ben şimdi haritanın bu tarafında olduğum için tahminimce buraya yarış vermeyecek kimsenin. Arabamız yeşil, kamufle oluruz. Tamamdır. Güzel. Şimdi bu alanı biliyorum. Bu alan burada daralacak. Şimdi bu alanı nereye verebilir? Bir, şehir. Çok yüksek bir ihtimal ama bazen şöyle verebiliyor. Buraya bir yere verebiliyor. Genelde hatta şuraya falan verebiliyor. Sanırım burası, tam hatırlamıyorum yerini ama. Buradaki yarışı şuraya verdiğini gördüm. Bir de buraya verdiğini gördüm. O yüzden rakiplerim nerede beklerse orada durmayı düşünüyorum. Çünkü biraz şey hani bunun ince tüyolarını bilen biri vardır belki aramızda. Ben bilmiyorum çünkü. Yani sadece kabataslak bitirdiği bölgeyi biliyorum. Yarışları da buraya atıyor. Aslında belki yarışları buraya falan attığı zaman buraya aşağı atıyor olabilir. Hani öyle bir ihtimal olabilir ama buraya attı benim yarışımı. Başkasının da yarışını pek buraya atmış gibi görünmüyor açıkçası. Kimseyi göremedim. Ön tarafa geçsem mi diye düşünüyorum da. Ön tarafa tren yolundan geçerim arkadaşlar ya. Sanırım en mantıklısı o şu an. Dur bakayım. Yol dışarıda kalıyor mu? Biraz kalıyor ama problem olmaz diye düşünüyorum. Kimseyle yarışmayı düşünmüyorum. Şuralardan çıkılıyor mu acaba ya? Hiç deneyesim gelmedi. <laughs> Bu daha çok çirkin görünüyor. Özür dilerim daha. Sen de Allah'ın yarattığı bir dağsın yani sonuçta. Gerçi bunu yazılımcılar yaptı biraz ama olsun. <laughs> O kadar detaylı düşünmeye gerek yok. Şimdi tahminimce haritada başka sağlam rakiplerimiz de vardır. Bu araba ne kadar iyi? Yani onu şimdi bugün yarışarak göreceğiz. Bu arabayla çok tecrübem yok. Dolayısıyla birazcık yani iyi dönüyor gibi. Biraz yavaş gibi diğer onlara göre. Hatta bayağı yavaş gibi diğer onlara göre. Ama kontrolü iyi bir araba. Sanırım bu araba kontrolden kazanıyor. Ne oldu kardeşim, sen ne yapıyorsun orada? Duman mı bakacaksın? Bakarsın bir araya, boş ver. Arkadaşlar buralarda.
Bir 7 Alfa Romeo oldu. Güzel, rakibimiz sayılmaz. Yani biraz rakip aslında ama arabayı da kırmışız. Şimdi bu alan daraldıktan sonra yarışı nereye atacak? Onu bir hemen anlamamız lazım. Diğer rakiplerimizi görerek. Sen buradasın kanka, seni biliyorum. Bu arkadaş daha tepeye gitmiş. Bu buraya döndüyse evet, nehri iyi geçmemiz lazım. Nehri dikkatli geçmemiz lazım. Eyvah. Çok kötü oldu. <laughs> Erken çıkmış olabilir diğer arkadaş.
Turn around when it is safe to do so.
Erken çıkmamış. Eyvah, şehre attı değil mi? Şehre attı arkadaşlar. Ben bu arkadaştan hızlıyım. Hızlıyım. Evet, yolu tutturamadı arkadaş. <laughs> Ama yolu tutturmaya gerek yok dedi. Kendi bilir. Şu an çok kıyasıya bir yarış olacak bu arada. 4 kişi yan yanayız. Bakalım ne olacak. Bu arkadaş beni bloklamaya çalışacak doğal olarak.
At the roundabout, take the first exit.
Evet, biraz kötü geçtik oradan ama olsun. <clears throat> Dur bakalım. Evet, bu arkadaşla nasıl dengim ben bilmiyorum. Yani oyunun birazcık denge sistemi çok saçma. Evet, bu arkadaş nasıl önüme geçti onu da anlamadım. Şu an şoförlüğü iyi olan kazanacak aslında.
400 meters, turn left. Turn left. At the roundabout, take the second exit.
Keşke orada direkt yapıştırsaydım. Eyvah. Evet. <laughs> Çok rezalet bir yarıştı. <laughs> Adama bildiğiniz win verdik. Yapacak bir şey yok. Güzel. Yani yarışamadım. Güzel yarışamadım. Orası doğru. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.